Merhabalar sevgili arkadaşlar, ben Salih Akçakoyun, kanalıma hoş geldiniz. 6 Şubat 2021 güncel koronavirüs tablosu covid-19 Sağlık.gov.tr internet adresinden yayınlandı. Bizler de sizlere yorumlu bir şekilde anlatabilmek için kameralar karşısına geçtik. Koronavirüs tablosunu açıklamadan önce ne kadar koronavirüs aşısı yapılmış ve mutasyonlu koronavirüs sayısı ile ilgili bilgi vermek istiyorum sizlere. 13 Ocak'tan bu yana 2.604.338 vatandaşımıza koronavirüs aşısı yapılmış durumda. Sağlık Bakanımız Doktor Fahrettin Koca 3 Şubat 2021 tarihinde sosyal medya hesaplarından ne kadar mutasyonlu vatandaşlarımızın olduğu, mutasyona uğrayan koronavirüse bulaşan vatandaşlarımızın olduğu sayıyı açıkladı. Toplamda 199 mutasyonlu koronavirüse yakalanan vatandaşımız var sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi güncel tabloya geçelim. Bugünkü tabloya baktığımızda test sayımızın düştüğünü görüyoruz arkadaşlar. Vaka sayımız düne göre 4 kişi düşmüş durumda ama genel manada artış var diyebiliriz. Test sayısı azalıyor ama vaka sayısı düşmüyor. Son iki gündür sabit durumda görünüyor arkadaşlar. Hasta sayısı, günlük hasta sayısı, vefat sayısı düşmeye devam ediyor. Aktif vaka sayısı ve ağır koronavirüslü hasta sayısının düşmesi devam ediyor. Şimdi tabloya geçelim. Bakalım bugünkü tablo nasıl? Evet arkadaşlar, 137.649 vatandaşımıza koronavirüs testi yapıldı. Test sayımız 140.000'in altına düştü. Test sayımız son bir haftadır 150.000'in altında seyrediyor arkadaşlar. Test sayısı son zamanlarda iyice azaldı. 210 binlere kadar çıkmıştı. Dün 142.538 vatandaşımıza koronavirüs testi yapılmıştı. Düne göre test sayımız 4.889 kişi düştü ve 137.649 vatandaşımıza koronavirüs testi yapılmış oldu. 137.649 koronavirüs testi içerisinden 7.897 vatandaşımızın koronavirüs testi pozitif çıktı. Dün 7.901'di koronavirüsü vaka sayımız. Bugün ise 4 kişi azaldı ve 7897 oldu. Vaka sayısı son günlerde düşmüyor arkadaşlar. Bunun sizlere bilgisini verelim. Günlük hasta sayımız düşmeye devam ediyor ama düşme hızı azaldı arkadaşlar. Dün 620 günlük hastamız vardı. Koronavirüs hastamız vardı. Bugün ise 618 koronavirüslü hastamız var.
Düne göre 2 kişi düşmüş durumda. Koronavirüsten hayatını kaybeden vatandaşlarımızın sayısı düşmeye devam ediyor. Dün 110 vatandaşımız koronavirüsten hayatlarını kaybetmişlerdi. Bugün ise 2 kişi azaldı ve 108 vatandaşımız koronavirüsten hayatlarını kaybettiler, vefat ettiler maalesef. Vefat sayımız 100 sınırına doğru geliyor arkadaşlar. Koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuşan hastalarımızın sayısı ise düne göre düşme var. Dün 8217 olan koronavirüsü iyileşen sayımız bugün 127 kişi düştü ve 8089 vatandaşımız koronavirüsü yendi ve sağlıklarına kavuştu. Bu hafta koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuşan hastalarımızın sayısı 8000'in üzerinde seyrediyor. Bugün iyileşen sayı ile bugünkü vaka sayısı arasında ise ne kadar fark var? Şöyle bir baktığımızda arkadaşlar 200'e yakın fark var. Evet, 200'e yakın iyileşen sayısı vaka sayısından daha fazla. Haftalık verilerimize geçelim. Haftalık verilerimizde ise hastalarımızda zatürre oranı %4,9. Yatak doluluk oranımız %45,4. Erişkin yoğun bakım doluluk oranımız %59,1. Ventilatör doluluk oranımız, yani solunum cihazına bağlı olan hastalarımızın oranı, solunum cihazına ihtiyaç duyan hastalarımızın oranı %27,1. Ortalama temaslı tespit süremiz 6 saat. Filyasyon oranımız ise %99,9. Ağır koronavirüslü hasta sayımızın düşmesi devam ediyor. Düne göre 86 kişi düştü. Ağır hasta sayımızın düşmesi bizleri sevindiriyor. Sağlık çalışanlarımızın yükü azalıyor. Yatak doluluk oranımız, ventilatör doluluk oranımız düşüyor. Bu güzel bir gelişme. Dün 1423 ağır koronavirüslü hastamız vardı. Bugün ise 86 kişi düştü ve 1337 ağır koronavirüsü hastamız oldu. 1000 sınırına doğru gidiyor ağır hasta sayımız. Toplam verilere geçelim. 30 milyonun üzerinde koronavirüs testi yapıldı. 11 Mart 2020 tarihinden 6 Şubat 2021 tarihine kadar 30 milyon 486 bin 691 vatandaşımıza koronavirüs testi yapıldı. 30 milyon 486 bin 691 koronavirüsü vatandaşlarımızdan 2 milyon 524 bin 786 vatandaşımızın koronavirüs testi pozitif çıktı. 2 milyon 524 bin 786 koronavirüsü vatandaşlarımızdan 26.685 vatandaşımız koronavirüse yenik düşerek hayatlarını kaybettiler maalesef. 2 milyon 412.505 vatandaşımız ise koronavirüsü yendiler ve sağlıklarına kavuştular. Toplam iyileşen sayı ile toplam vaka sayısı arasındaki fark ise 112.000. 112.000 vaka sayısı iyileşen sayısından daha fazla. Aktif vaka sayımızın düşmesi devam ediyor. Düne göre 300 kişi düştü. Dün 85.896 olan aktif koronavirüsü vatandaşlarımızın sayısı bugün ise 85.596'ya düşmüş durumda. Koronavirüs tedbirlerini ihmal etmeyelim sevgili arkadaşlar. Sosyal mesafemizi insanlar ile aramızda en az 1,5 metre olacak şekilde ayarlayalım. Maskemizi ağzımız ve burnumuz tamamen kapanacak şekilde takalım. Kesinlikle aksesuar gibi kullanmayalım. Ve maskemizi kullandıktan sonra çevremizi kirletmemek adına yere değil çöpe atalım. Hijyen ve temizlik kurallarına dikkat edelim. Ev ziyaretlerini bir süre erteleyelim. Zorunlu olmadığımız sürece dışarıya çıkmayalım. Unutmayın, dışarıda virüs, evde hayat var. En güvenli yeriniz kendi evinizdir. Dışarıya çıktığınızda ise kapalı ve kalabalık ortamlardan uzak duralım. Geldik bugünkü videomuzun da sonuna. Kanalıma abone olup videolarımdan haberdar olabilmek için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolarımı izledikten sonra bir beğeni, bir de yorum eklemeyi unutmayın. Düşünceleriniz bizim için önemlidir. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.